Deli oluyorum Zinet abla. Ya cinim tepeme çıktı resmen. Ya senin Mahmut enişteyle evlendiğin yetmedi. Şimdi de o soysuz dinçerlerin kızını Emirhan'a yamayacaklar.
Vildan, ne biçim konuşuyorsun sen dünür aile hakkında?
Bırak konuşsun, doğru söylüyor.
Yapma abla. Sövüp durduğu senin kayınpederinle kaynanan. Yani Mahmut eniştemin amcasıyla yengesi. Ama eniştemin kimi kimsesi olmadığı için onlar senin kayınpederinle kaynanan sayılırlar, değil mi?
Sayılırlar. Ama soysuzlar. Doğru. Paraları çok ama insanlıktan haberleri yok.
Sen de boşanamadın enişteden. Kopsaydı bağlar şu aileyle de rahat etseydik biraz.
Aa.
Tövbe de. Allah Allah. Boşansam gün yüzü görür müydüm sanıyorsun? Şimdi rahatım.
Hı.
Karışanım yok, görüşenim yok. Mahmut'u sevmem ama zararını da görmedim şimdi, doğruya doğru. <laughs> Hımsık adamın tekidir işte. <laughs>
<laughs> Ay abla, sen insanı öldürürsün.
Ay ne öldüreceğim. Öldürseydim şimdiye kadar Mahmut'u öldürürdüm. <laughs> Kocamı koca işte. <laughs>
Sen kadınsın. Mahmut'a katlanıyorsun. Emirhan o Hatice'ye nasıl katlanacak? Sıkıntıya gelmez ki paşam.
Katlanır yavrum, katlanır. Aile büyükleri konuştu mu çocuklar her şeye katlanır. Hiç merak etme sen. Hayrola yavrum?
Dışarıda canım sıkıldı. Ben de sizinle oturacağım.
Büyükler konuşuyor burada. Hiç yakışık alır mı?
Hep beni dışlıyorsunuz ya. Ben de büyüdüm. Kimse benimle ilgilenmiyor koca evde. Nuriye abladan poğaça istedim, onu bile yapmadı.
Oo.
İstediğin poğaçayı yapmadı ha?
Mm-mm.
Çok işi var yavrum, bugün telaşlı.
Ne demek telaşlı? Benim yeğenim ne isterse o olacak. Yürü gel poğaçanı yaptıralım.
Şımartmayın şunu.
Abla sen karışma. Bu evin efendisi o. İstediği poğaçalar yapılacak. Zümralim ne derse o olur. Yürü yavrum hadi bakalım.